Merhaba arkadaşlar. Ben Ersin Bayram. Ersin ile Doğada Geziyorum kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar böyle bir mağara ağzı buldum ama fazla da ileriye gitmiyor. Zaten hemen bitiyor burada. Şöyle bir içine girelim. Buraları domuzlar falan kazmış. Yapı ilginç. Tepemize falan inşallah çökmez. Şöyle arkadaşlar, yerlerde 4-5 metre geride kalsit parçaları buldum ama çok güzellerdi. Şu an cebimde şüphelendim, dedim acaba Allah Allah bunlar nereden geldi buraya falan derken mağara ağzını gördüm. Hemen tepesinde bakın taç gibi, mağaranın girişinin hemen tepesinde taç gibi bakın, çok güzel yukarılara kadar çok güzel oluşumlar var. Şöyle hakikaten çok değişik. Ben böyle daha önce bu kadar güzel kalsit hakikaten görmemiştim. Yapı gerçekten. Hatta şuralarda büyükleri de var. Tırmanabilirsem, çıkabilirsem birkaç parça koparmak istiyorum. İşte arkadaşlar birkaç parça aldım. Bakın şu yeşil oluşumun yanından büyük bir parça düşürdüm. O yeşil oluşum yosun arkadaşlar. Yosun tutmuş. Böyle yok yakuttu, zümrüttü falan değil. Biliyorsunuz bizde neyse o. Şöyle hemen bakalım düşürdüklerimize. Bunları yıkayıp temizleyip koleksiyona koyacağım. Bunların arkadaşlar sertlikleri 3. Kalsitlerin sertlikleri 3. Sesim de bu arada yankı yapıyor. Çok akustik bir yerdeyiz. Şöyle bir de çıkabilirsem tepeye çıkacağım ama biraz tehlikeli. Yol bulabilirsem tabi, bulamazsam yapacak bir şey yok. Şimdilik videomu biraz durduracağım arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz tırmandım. Çok zor oluyor. Yani ne tutacak yer var, ne basacak yer var. Hiç öyle tekin bir yerde değilim. Zaten biraz tırmandım ama çok şekilsiz bir yer. Şimdi nasıl ineceğimi düşünüyorum. İşte oluşumlar böyle. Çok da boyum yetmiyor yani. Yüksekte. İşte oluşumları şöyle sizlere gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar o mağara denen yerin tepesine çıktım. Vallahi bin bir zorlukla çıktım. Böyle bir şey yok. Ne basmaya yer var, ne tutmaya yer var. Bergriz gibi tırmana tırmana tırmana. Buradan da kaymazsak iyi. Hep merak. Bunlar hep merak. İşte arkadaşlar kalsit kristalleri işte. Bakın şöyle çubuk şeklinde. Dilim damağım kurudu. İşte oluşumlar böyle arkadaşlar. İnsan şuradan tırmandım. Şuradan tırmandım sırtımı vere vere. Böyle bir şey yok. Tehlikeli işler yapıyoruz bu sıralar. İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.